Silkin hele Anadolu yiğidi. Ulu dağlar gibi heybetliyiz biz. Altaylardan beri sökün eyledin, hakikat yolunda gayretliyiz biz. Asırlar boyunca sayılmaz yaşı, yurda göz dikene çatılır kaşı, nice sultanlara eğmedik başı, Alparslan neslinden şerbetliyiz biz. Kavgada kendini öne atan, yurda göz koyana kaşını çatan, adın Anadolu, soyadın vatan, bütün cevherlerden kıymetliyiz biz. Fikret der, eritip dağları deldik. Umut deryasında akan bir seldik. Nice yol alarak bugüne geldik. Cümlemiz buyursun, davetliyiz biz, davetliyiz biz. Haydi efeler.
Çalın davulları çaydan aşağıya, aman mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Koyun sularımı kazan dolunca, aman aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre. Oy.
Selanik içinde selam okunur, ama selamın sedası bre dostlar cana dokunur. Selamın sedası bre dostlar cana dokunur. Gelin olanlara kına yakılır, aman aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yara ver. Saygın izleyenlerim, hepinize günaydınlar olsun. Güzel bir Rumeli türküsüyle başladık. Hüseyin Yaltırık'tan alınan çok güzel bir türkü. Rahmetle anıyoruz bestecisini ama rahmetle bir değerimizi daha anıyoruz. Mustafa Kemal'imizin çok sevdiği bir türküydü bu. Mustafa Kemal'imizi de her sabah olduğu gibi bu sabah da şuramızdan, aha şu yüreğimizin derinliklerinden saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Bugün Farklı bir konuyu konuşacağız. Bugün gerçekten Eskişehir medyasında hiç dillendirilmemiş, hiç dile getirilmemiş ve kimsenin de nedense merak etmediği, iddia ediyorum hem yazılı hem görsel medyada hiç kimsenin merak etmediği bir konuyu özellikle gündeme getirmek istedim. Hem yıl dönümüydü hem de bir insanın hayatından çalınan kareler, bir insanın özgürlüğünden, haklarından alınan o günler bir pardonla nasıl geri telafi edilebilir? Bunu konuşacağız. Konuğum emekli bir albay. Konuğum emekli olmak istemese de emekli olmuş bir albay. Sayın ALİCAN TÜRK, emekli albay ALİCAN TÜRK bizimle. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne diyeyim, komutanım mı diyeyim, Alican Bey mi diyeyim?
Nasıl derseniz, Alican da diyebilirsiniz isterseniz.
Sevgili dost da diyeyim zaman zaman.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Şunun için çok istedim, gelmenizi çok istedim gerçekten.
Memnun olurum.
Şunun için istedim. Az önce de vurgu yaptım ya. Siz görevinizin başındayken, çakı gibi bir asker derler ya, görevinizin başındayken Albay ALİCAN TÜRK olarak aldınız. Bir sabah mı aldılar efendim sizi?
Yo, ben emekli olmuş, Eskişehir'e gelmiştim.
Emekli olmuş muydu?
Evet, bir sabah, evet.
Ha, emekli oldu, geldiniz. Bir sabah geldiler. Hadi bakalım buyurun gidiyorsunuz dediler.
Evet.
Sizi epey bir misafir ettiler. Sincan'da mıydınız?
Sincan'da, evet.
Sincan'da ne kadar kaldınız önce?
14 ay kaldım.
14 ay, yani 1 yıl 2 ay.
Evet. Evet.
Evet. Şimdi şunu düşünüyorum. Empati kurmayı çok iyi beceren bir yüreğim var. Empati kurduğumda komutanım, şöyle bir baktığımda insanın değil 14 ay istenmediği bir yerde, alanda 14 saat kalması bile ruhunu sıkar.
Eyvallah, biliyorum.
Hele benim gibi panik atak tipleri gerçekten öldürün daha iyi. Özgürlüğümü çalacaksanız öldürün daha iyi. Ölümden de korkan namert olsun. Bunu da bu ara söyleyeyim. 14 ay, koskoca bir yıl, 2 ay özgürlüğünüzden edildiniz ve şimdiki gelinen tabloya bakıyorum.
Evet.
Pardon dendi. Cumhurbaşkanı söyledi, Başbakanı söyledi. Bir sürü yetkin ağı size şunu söyledi.
Evet.
Siz maalesef sahte belgelerle gözaltına alındınız, tutuklandınız. Ondan sonra işte aslı astarı olmayan Atlantik ötesini gösterdiler onlar da. Paralel yapıyı gösterdiler. Ama size pardon dendi. Ben sizin duygularınızı şu an öğrenmek istiyorum. Şu an içinde bulunduğunuz duyguları öğrenmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum Şinasi Bey.
Doğrusu bu süreci birkaç yerde anlattım ama ben önce şunu söyleyeyim. Biz askeriz. Biz cezaevinde kaldığımız dönemi de bir vatan görevi olarak tanımladık. Hiç başımızı önümüze eğmedik. Of puf demedik. Çünkü çok şükür alnımız aktı. Suçumuz olmadığını biliyorduk. İnsan o masumiyetin verdiği güç pek çok şeyi göğüslemesine yetiyor. Bu gerçekten öyle. Evet, bir sabah hatta televizyon internete girdim. O sabah kahvaltı ettikten sonra eşimle beraber internete girdim. Pazara çıkacağız. Baktım flash flash flash, çevik bir işte birkaç kişi gözaltına alındı. Eskişehir'de de operasyon varmış. Ama o operasyon banaymış. Ben bilmiyorum, haberim yok. Geldim içeride eşime, ya dedim gördün mü bak bu dalgalar sürekli geliyor. Bu Ergenekon, Balyoz, Kafes, Poyrazköy, bu askerlere yönelik bu dalgalar. Yazık oldu dedim ya, yine bir sürü insanın canını yakacaklar.
Siz kendinize hiç toz kondurmuyorsunuz.
Hiç kendime dokundurmuyorum. Hiç aklımın ucundan bile gelmiyor. 28 Şubat soruşturması diye. Neyse saat 11'e doğru hazırlandık. Pazara çıkacağız. Abi baktık aşağı indiğimizde evin etrafını bütün polisler çevirdi burada Eskişehir'de. Eşim ya dedik bu kalabalık ne bu insanlar? O anda baktım elinde telsizler falan görünce bir anda aklım oraya gitti. Ya dedim bunlar bana geldiler galiba. Hakikaten öyle bir 7-8 saat ev araması, arkasından Ankara 3-4 gün, 3 akşam Ankara'da nezaret. Şimdi ben bütün Eskişehirlilere şunu bilmesi için anlatacağım. Bunu her yerde ısrarla altını çizerek söylüyorum. Şinasi Bey sabah 9'da başladı. Ertesi sabah saat 5'e kadar duruşma devam ediyor. Hakimin karşısına çıktığımız zaman hakim bey böyle yüksekçe bir yerde oturuyor. Elini şöyle sağ elini şakağına koydu. Evet buyurun sizi dinliyorum dedi ve başladı. Avukatıma da dedi ki siz de takip edin. Katip orada bir şeyler yazıyor. Size doğru yazıp yazmadığını. Elini böyle koydu. Siz orada meramınızı anlatıyorsunuz ya diyorsunuz. Benim işte bir ilgim olmadı. Bana Batı Çalışma Grubu'nu şunu bunu falan gösteriyorlar. Ben her zaman da şunu söylüyorum. Diyorum ki ya ben askerim. Bana emrederler. Git kardeşim derler. Emredersiniz derim giderim. Ama ben böyle bir emir almadım. Bana orada bir görev verilmedi.
Suçlama neydi öncelikli? Batı Çalışma Grubu, o nedir efendim Batı Çalışma Grubu?
Grubu üyeliği. Batı Çalışma Grubu sözde bu 28 Şubat döneminde, malum bu 28 Şubat 1997 yılında Refah Yolu hükümeti iş başında iken silahlı kuvvetler bu iktidarı yıkmak, zor duruma sokmak, çalışamaz hale getirmek üzere bir darbenin altyapısını hazırlamaya çalışmış.
Nedir? Evet. Evet. Suçlama bu size.
Evet, bunu da yaparken Batı Çalışma Grubu'nu kullanmış.
Evet.
Böyle silahlı kuvvetler içerisinde bir oluşum.
Böyle bir legal oluşum var mı?
Hayır.
Ya da illegal oluşum var mı?
İllegal oluşum, Şinasi Bey, silahlı kuvvetlerde illegal oluşum falan olmaz. Silahlı kuvvetler o eski Yeniçeri ordusu değil.
Eyvallah.
Genelkurmay içerisinde en tepeden en aşağıya kadar birilerinin haberi olmadan bir şeylerin yapılması mümkün mü? Böyle bir zamanda, böyle bir iletişim döneminde.
Yani istihbarat bu kadar çürük mü? Değil mi? İllegal bir şey varsa Genelkurmay'ın istihbaratı bu kadar çürük mü acaba?
Ha şimdi zaten söylenen şu, Genelkurmay tepedeki komutanların bilgisi haricinde Çevik Birim Başkanlığı'nda Çetin Doğan'ın da iştirak ettiği veya bir grup askerin iştirak ettiği yasa dışı bir yapılanmayla bu Batı Çalışma Grubu'nu oluşturdu diye söyleniyor.
Evet.
Ama bu tamamen yani zaten mahkeme sürecinde de bunlar hep açığa çıktı. Yasa dışı olmadığı, olmayacağı.
Mantığınıza ve vicdanınıza vurduğunuzda üstteki komutanların ya da aynı denklikteki komutan arkadaşlarının haberinin olmaması olası mıdır?
Ya mümkün mü? Şinasi Bey, benim Genelkurmay'da 10 yılım geçti. Bakın burada şerefim üzerine yemin ediyorum.
Estağfurullah yani.
10 yılda işte yüzbaşı, binbaşı rütbemle ama pek çok toplantıya girdim, üst düzey komutanlarla evrak imzaya götürdüm, imzalattım ya da onların bulunduğu toplantılarda bir günden bir güne herhangi bir komutanımdan, bir üstümden veya astımdan da ya hadi darbe yapacağız, darbe olacak bilmem ne yapalım, bunun hazırlıklarını yapalım. Tek bir kelime işitmedim. Aksine bulunduğum süre içerisinde Genelkurmay karargahında herkeste şu düşünce vardı. Ya kardeşim ülke zora gidiyor, şu bu asker geliyor darbe yapıyor. En son 12 Eylül. İki gün insanlar alkışlıyor. Üçüncü günden sonra işte vay siz demokrasiye müdahale ettiniz diye asker bizi... Bundan sonra kimse bizden bir şey bekleme. Sivil kuvvetler yani dışarısı, medyası, işte ne bileyim sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri.
Demokratik kitle örgütleri. Evet.
Demokrasinin kuralları neyse ya onlar ilgilensin. Ülkenin sahibi sadece biz miyiz?
Evet.
Askerler mi?
Evet.
Siviller de sorunlarına çare bulsun.
Çok güzel. Çok güzel.
Temel mantık, temel yaklaşım, temel anlayış buydu.
Vicdanınızın sesi bu mu efendim? Az önce söylediğiniz ama genel olarak asker üst ve alt diye tanımladığınız kadrolarda da 12 Eylül sonrasında böyle bir söylem mi var?
Elbette. Elbette tabii. Elbette bu vardı. Bu vardı bütün.
Şundan eminsiniz değil mi? Ben her sabah Kenan Evren'den tiksindiğimi, hakkımı hiçbir zaman helal etmeyeceğimi söyleyen bir insan olarak tüm darbe ve darbecilerden tiksindiğime bana kırılır mısınız böyle bir?
Hı hı. Hı hı. Estağfurullah, ne münasebet ya.
Yaşayın, yaşayın. Çünkü özellikle soruyorum, özellikle soruyorum bu soruyu ki az önce vurgu yaptınız.
Estağfurullah. Biz de eleştiriyoruz o dönemleri. Evet.
Kimse oturduğu yerden beleşçilik yapmasın.
Hı hı.
Demokrasi ise, vatansa, vatanın tehlikesi ise burada topu askere atıp bizim askerimiz var. Çakma Atatürkçülerin özellikle yaptığı o planlar, o sinsi planlar topu askeriyeye atmak, ondan sonra yan gelip yatmak.
Hı hı.
Kesinlikle burada sizinle aynı konudayım.
Hı hı.
Demokrasi ise, vatansa bunun bekçiliğini asker yapmayacak.
Evet.
Halk yapacak, kendisi yapacak.
Herkes, her kurum kendine ne görev düşüyorsa yapsın.
Evet. Çok güzel. Buyurun devam edin.
Yapsın.
Evden alındığınız yöne dönelim.
Tabii.
Oraya dönelim.
Alındım. Evin içerisi mahşer gibi kalabalık. Eksik olmasın. Rahmetli babamın bir sözü vardı. Paran olacağına dostun olsun derdi. Hakikaten ben dost biriktirmeye önem veren bir insanım. Polisler her ne kadar kimse giremez kardeşim falan dese de bir sürü konu komşu öyle ki bir de gelen elinde pasta kutusuyla falan geliyor. Yani polislere pasta ikram ediyor. Hatta buradan götürülürken evimizi aramaya gelen memurlardan bir tanesi dedi ki ya dedi ben 17 senelik memurum. Terörle mücadeleci bunlar hepsi. Ben de meslek yaşantımda terörle mücadelecilerle çalıştım hep. Ya ben dedi ilk defa böyle bir ev araması yaptım dedi. Böyle bir şeyle karşılaştım dedi. Hanımefendinin işte metanetine, cesaretine hayran olduk falan dediler. Neyse ben o Ankara'daki emniyet sorgusu, arkasından savcılık sorgusu, hakim huzur.
Evet. O hakim şakana koydu.
Elini koydu, dinliyorum dedi.
Evet.
Siz orada meramınızı anlatıyorsunuz adamın. Ben göstererek de anlatmak istiyorum. Adam şöyle, bu şekilde sizi dinledi.
Saat kaçtı?
Yani sabah saat 4-4.30.
Sabah 4. Evet.
Ha anlarım. Anlarım yorgunluktur. Hepimiz yorgunduk çünkü. Ben ilk dalgada gözaltına, o çevik birlerle falan gözaltına alınıp Allah'tan ki onlarla gözaltına alınmışım. Yani bir şeyim var. O zaman kafanızda şöyle bir şey canlanıyor. Diyorsunuz ki ya bu insan sizin hayatınızla ilgili bir karar verecek. Ama sizi böyle lalet tayin dinliyor, böyle gayri ciddi dinliyor. Bir, ya emniyette, savcılıkta verdiğiniz ifadelere dayanarak sizin suçsuz olduğunuzu anladı ve işte bir formalite yerine gelsin diye bunu yapıyor.
Gelsin diye. Evet.
İki, ha yok böylesine pozisyonda sizi dinliyorsa ve sizin tutuklanmanıza karar verecekse o zaman bunun altında başka bir şey var. Bu bir senaryo. Bu hazırlanmış, planla önceden hükmü verilmiş bir senaryo.
İkinci dediğiniz oldu.
Ne yazık ki. Ne ben bunu kendi adıma değil, adalet adına üzülüyorum.
Adalet adına ikincisi oldu. Halbuki eğer bir toplumda şuna inanıyorum ben, adalet mülkün temelidir diyoruz. Her tarafa mahkemelere falan yazıyoruz. Siz adaletle oynadığınız takdirde, adaletin içerisine siyaseti, adaletin içerisine duygusal yaklaşımlarınızı, adaletin içerisine siyasi düşüncelerinizi, görüşlerinizi veya bir yerlerden talimatı soktuğunuz andan itibaren orada adalet olamaz. Yazık. <clears throat> Ve tutuklandık. İşte hiç beklemediğimiz bir şeydi. Oradaki kişilerin çoğu da kendini ilk defa görüyor. Ya bizler de burada bunların içerisinde miyiz diye. Kimse beklemiyor. Ama bir baktık Sincan'a gittik.
Hep sizin gibi alınıp gelenler.
Alınıp gelenler.
Evet.
Evet. Yani aramızda en işte Çevik Paşa var. Birkaç tane Tuğgeneral, Tümgeneral var. Onun dışında albay arkadaşlar. Tabii ben 28 Şubat döneminde daha yüzbaşıyım yani 30-32 yaşında genç bir adam.
O yıllarda 97 miydi?
O yıllarda.
Heh, yanlış kalmasın aklımda.
97, 97, 97.
Evet, 97.
Tabii bu böyle Sincan'a